Merhaba, bu videomuzda devlet kurumlarına staj yapma imkanı veren Ulusal Staj Programı'ndan bahsedeceğiz. Şimdi Ulusal Staj Programı nedir? Kimler katılabilir? Sırayla bir özetleyelim. Öncelikle bu staj programı Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından düzenleniyor. Yani tamamen resmi ve devlet onaylı. Devlet kurumları geliyor buraya, bizim stajyer ihtiyacımız var diyor. Siz de buraya başvuruyorsunuz ve bu program kurumlarla öğrencileri eşleştiriyor. Bu sayede staj veriliyor. Sistem şu şekilde. Bu programa başvurduğunuz için staja girmek zorunda değilsiniz. Gelen teklifler arasında reddedebilir ya da kabul edebilirsiniz. Böylece yaz döneminde bir staj yapmış olursunuz. Şimdi kimler başvurabilir ve nasıl başvurulur? Kısaca bir özet geçelim. Öncelikle 4 farklı başvuru kuralı var. Bu kriterlere uyan öğrenciler başvuru yapabilir. Birinci kriterimiz 35 yaşından küçük olmak. İkinci kriterimiz 4 üzerinden ortalamanızın 2'den yüksek olması. Hani bu dönemlik değil, genel ortalamanızın 2'den yüksek olması şeklinde. Lisans programları için ikinci, üçüncü ya da dördüncü sınıf olmak ve ön lisans programlarında birinci, ikinci sınıf başvuruları kabul ediliyor. Sadece 3 tane fakülte için programa başvuru yapılamıyor. Çünkü bu fakültelerin farklı bir programları var. Yine devlet oraya el atıyor ama bu programa dahil değiller. Bunlar kimler? 1. Eğitim fakültesi. Öğretmenler bu programa başvuramaz. 2. Tıp fakültesi. Tıp okuyanlar bu programa başvuramaz. Zaten onların hastane staj sistemi ayrı. Aynı şekilde diş hekimliği de fakülte olarak bu programa başvuramıyor. Çünkü onların zaten düzenli olarak organize edilen bir staj programları var. Öğretmenlik için de bu geçerli. Başvuru nasıl yapılır derseniz başvuru adımları çok basit. E-Devlet'ten giriş yapıyorsunuz. E-Devlet'e ulusal staj programı yaptığınızda zaten çıkıyor. Burada E-Devlet üzerinden kimlik bilgilerinizle başvuru yaptığınız için çok fazla bir bilgi istenmiyor. Hani üniversite bilgileriniz YÖK'ten çekiliyor, aile durumunuz, diğer detaylar hepsi otomatik olarak çekiliyor. Tıpkı KYK'ya başvuru yapar gibi. Bu şekilde kısa ve kolay bir başvuru yapabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey E-Devlet'e girip ulusal staj programı diyerek başvuru adımlarını tamamlamak. 3-4 farklı onay vermeniz gerekecek. Ardından programa başvurabileceksiniz. Programın uzatılmış başvuru tarihleri son olarak 10 Mart. Program kapsamında devlet kurumları stajyerlere bazen ücret verebiliyor, bazen asgari ücret seviyesinde ücretler verebiliyorlar. Bazen de kurumlar özel bir anlaşmayla ücretsiz olarak staj yapmanızı dengelemiş, sağlamış olabiliyor. Bu tamamen kurumun inisiyatifine bağlı. Ama geçtiğimiz yıllarda Cumhurbaşkanı bu konuyla ilgili açıklama yapmıştı. Ulusal staj programında mümkün olduğu kadar asgari ücret verilmesinden yanayız diye. O dönemlerde bu uygulandı. Sonra zamanla burada değişiklikler oldu. Girdiğiniz kurumda bunun yapılıp yapılmayacağı ya da neler olacağı sizlere duyurulacaktır. Şu an için detaylar bu şekilde. 10 Mart'a kadar başvuru yapabilirsiniz. Sorularınız olursa yine yorumlardan bize iletebilirsiniz.